Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Skywars'la tam gaz ile devam ediyoruz serilerimize. Skywars'u bildiğiniz gibi Karma Mini Games'in içerisine ekliyorum. Ama videosunu böyle arada sırada da olsa getiriyordum. Şimdi bir dedim böyle zangır zangır bir Skywars oynayalım. R yapmadan oynuyoruz ya bir de Skywars'u çok tatlı oluyor. Kardeş ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Oğlum öyle olmaz ki. Baltayla oynam, baltayla oynanmaz. Balta olmaz, hiç yakışmaz. Balta en çok Survival Games'e yakışır. Buradaki CubeCraft'taki Survival Games'e yakışır. Haydi devam. Ne oldu ya? Birilerini gördüm sanki. Bir at kedisi gördüm sanki. Ördek mi lan o? Tamamdır, onu da aldım. Biftek de var. Oh iyi, güzel. Bifteği de şöyle üçe alırız. Tamamdır, çok tatlı bir şekilde devam. Evet, tam gaz ile devam arkadaşlar. Kimler kalmış ya? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Birileri gümledi, havaya uçtu lan, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz lan? Aa, bunlar teaming. Hop. Sakin. Şurada onun bir arkadaşı daha var. Hop. Sakin. O da gitti. Orada bir clean up var. Ne clean'i lan? Adama vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor. Dur bir dakika. Biri kaçtı. Yayın falan yok mu ya? Var abi. Katniss falan atarız. Gel reis. Gel reis gel. Şş bak buradayım. Yey yey yey. Ne oluyor ya? yirmi iki tane biftek mi? Teşekkürler. Uh. Yes be. Güzeldi. Hadi devam edelim arkadaşlar. altı kill aldık. Güzel de devam ettik. Böyle aksiyonun dibine de vurduk. İlk partımız gayet güzel oluyor. <laughs> Ya ama ama yani siz öyle o ayaklığı giyiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki biz temiz oynuyoruz. Hayır, siz T N T ile oynuyorsunuz. <laughs> Bu arada T N T ile, T N T jump'ı çok güzel yapmıştık arkadaşlar. Bayağı sağlam olmuştu. Ne oldu? Geleyim mi? İlla oraya mı geleyim? Hop. Ama böyle olmaz ki. Böyle olmaz ki kardeş. Şuraya kafayı vurdururuz. Karakter acıkır. Haydi. Canı yerim ki senin. Senin canı yerim ki ben. Güle güle. İki ekmek bir süt almayı unutma. yedi kill de almazsın lan ilk parttan.
Bu kaçıncı seviye? İkinci partımızda kaldığımız yerden devam. Tayga haritasındayız ve seviyoruz biz bu Skywars'u. Haydi bakalım, geldik. Hop aşağı indik. Hop buradan da bunları aldık. Kar topuna gerek yok. İstemiyorum ben. Kar topunu alıp ne yapacağım? üç, dört dedik, beş. üçe alsan lan. <laughs> Sinirlendim direkt, fark ettin. üçe alsan lan şunu. Aa mide gitmiş. Şşş, bak hele. Oğlum ben ilk part yedi kill aldım. Seni de alacağım. Sana telefon alacağım. Sana telefon. Çok güzel oldu la. Çok güzel oldu la. Mükemmelite oldu. Şimdi ne yapacağız? Bir tane ayakkabımız vardı. Onu giyelim. Bunu da böyle yapalım. Çok iyi. Hop dedik. üç dört dedim. Böyle yaptım. Bunu da getirdim. Böyle yaptım. Çok güzel oldu. Harika. Ne oluyor ya? Baba baba baba. Hani hani gelmek yok mu? Gelmek yok mu? Gelmeyecek misin? Ama sen hiç gelmiyorsun ki yani böyle. Herkes base'inde oturmuş bekliyor. Biz nasıl olacağız ki böyle? Nasıl oynayacağız ki? Ama siz böyle yaparsanız ben üzülürüm. İki ekmek bir süt. Ne oluyor lan? Bak gülerim ben. Gülünce de sonra rakiple dalga mı geçiyor? Evet geçiyorum. Geçmeyeyim mi? Hiç mi gülmeyek? Bu ne lan? Ekran kendine gel. Ekran kendine gel ekran. Oo demir bloklar. Demir bloklar, bir dakika dur. Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor ya? Şşş. Bu kaçıncı seviye kaçaklık lan? Nereye kaçıyorsun? Kaçıncı seviye bu? Nereye kaçıyorsunuz? Niye kaçıyorsunuz benden? Beni sevmiyorsunuz mu? Arkadaşlar bunlar beni sevmiyor bence. O yüzden kaçıyorlar benden. Ben oynamak istemiyorlar. Buraya kırdığımız zaman burada bir tuzak muzak bir şeyler var mıydı lan? Aldım kaçtım. Şşt, bir saniye. Sakin olun. Sakin. Bir saniye kardeş. Hemen U H C'ye bağlıyorum. U H C'yi bağladım. Şöyle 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 yaptık. Getirdik, böyle de yaptık. Tamamdır, böyle de oldu. Seti çıkart. Seti giy. Ha. Ne oluyor ya? Anam birisi var. Birileri var. Birileri var. Birileri var. Oğlum birileri var. İkinci dönem düzeltmiş ikileri var. Ne oluyor ya? Yeah. Nereye gidiyorsun? Dört kill de buradan. Etti mi sana? on bir. Devam. Üçüncü part geldi. Gözümüzde tütüyor kardeşim. yedi aldık, dört aldık ve şu anda daha da üstüne çıkmak istiyorum. Daha da güzel almak istiyorum killleri. Hadi oğlum insan alan aşağıya, merdiven dibinde duruyorum işte. Aa yeter, bıktım. Hmm, kızarım. Hemen alıyorum bunları da. üç dört dedim gittim.
Ne yaptınız? Komşular. Haram oldu komşular. Ne oluyor ya? Bunları alalım. Bunu da alalım. Şşş. Sevgili canım komşularım. Uzun zamandır sizi görmüyordum. Çok özlediğimi belirtmek isterim. Anam. Onlar beni çözlemiş. Onlar beni bildiğini çözlemişler. Karakter acıksın. Acık oğlum. Acık, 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 acık. Acıktı. Tamamdır, bir saniye. Bizim neyimiz eksik? Kafalık. Kafalığımızı da bulmuşuz zaten. Sen o komşuya Katniss atmaya utanmıyor musun lan? Korkuyormuş izlenimini verdik. İşte geldik buradayız. İşte geldik korkuyormuş izlenimini verdikten sonra hiç korkmuyormuşuz gibi hop hop dalalım. İşte böyle. Heh. Gelelim. Gelelim. Sal beni sal. Sal beni sal. Gitsene lan. Oh, sonunda gitti. Onu da aldım, onu da aldım. Hepsini ben aldım. Oh. Mükemmel oldu. Ne oluyor ya? Şşş. Yay. <laughs> Yay. Ne oluyor ya? Bana gelmeyin. Bana gelmeyin. Bir saniye. Şunu al. Şunu al. Kardeş şaka mı yapıyorsun? Kardeş şaka mı yapıyorsun ya? Sen bir çık bakayım. Biz o rakibimizle kendimiz kapışırız. Biz kendimiz kapışırız. Canım rakibim. Güzel rakibim. Benim tatlı rakibim. Ponçik rakibim. Oh. Rahatlatıcı video gibi oynuyorum ben Skywars'u. Like atıp abone olmayı unutmayın sevgili kardeşlerim. Skywars'u seviyoruz. Pusulamız da varmış. Sen neredesin? Gösterdi kendini, tamamdır. Yemin ediyorum sincap yavrusu gibi hepsi. Çıkmıyorlar böyle base'lerinden. Hepsinin tek bir amacı var, yay. Daha iyi yayla nasıl vururum? Anam. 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 Ponçik. <laughs> Beşte buradan. on bin üzerine ekle on altı. Devam. Kaldığımız yerden tam gaz ile devam. Dördüncü partımızdayız. Şimdi hemen buradan geliyorum. Bunları alıyorum. Şunları da hemen geliyorum. Böyle alıyorum. Aşağı kaçıyorum. Onları da alıp hemen uçuyorum abi. Hızlı bir şekilde devam. Ne olmuş? üç dedik, altı dedik. Oğlum açmadan giysen lan şunu. <laughs> direkt, direkt sinirleniyorum, fark ediyorsunuz değil mi? Açmadan giysen lan şunu. Niye, niye böyle oluyor falan.
Ha, kartopları geliyor. Kim attı? Sen mi attın? Sen mi attın? Gördüm. Gördüm. Öyle pişkin pişkin durduğuna göre sen attın. Hani böyle birisi bir şey yapar da böyle fusar ya böyle. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ama bak yüz suratından belli ki o yapmış. Hani mide gelen yok mu? Oho, mide gelen yok. Koruma bir. Ay tövbe estağfurullah. Şşş. Şşş. Gel hele gel. Nostaljik sistem. Nostaljik sistem gel buraya. Oğlum bir dakika. Bir durum bir durum var şu serverda. Bir, bir acayiplik var. Baksana bir oyuncular sekmiyorsunuz bak. Oğlum döverim ha. Valla döverim ha. Güzel oldu. Koruma bir chest platemizle beraber ilerliyoruz. Yayımız var mı? Var. Hani benim kellem? Ha, kelle burada. Kelle, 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 kelle. Katniss mi istiyorsun illa ki kelle? İlla ki Katniss mi istiyorsun? O ne lan? Oğlum. La. Uuu, vurdum buradan. Buradan vurdum da Katniss'ı alamadık. Başkası aldı. <clears throat> Uh. Sonra da ne oluyor ya? Bir dakika, ne oluyor abi ya? Ne oluyor ya? Bir saniye. Ya kardeşim ille bana U H C'ye bağlattırmayın bak. Şurayı bir herkesi U H C'ye bağlattırmayın bana. Hadi gelin. Gelin buraya. Ya geçen gün yayında gelin hadi gelin yanıma gelin falan dedim. Gelin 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 falan diyorum. Bizimkilerden biri damat dedi. Bizim modlardan biri damat dedi. Sonra yayından sonra uçan tekme attım. <laughs> Hadi bakalım. Yaparım. Bilirsiniz. Agresifim. Kompleksliyim. Kedi gibi adamım. Vallahi Skywars'ta uçarım. Ay çok korktum. Aşırı korktum. Aa, su niye öyle olmadı? Su niye istediğim gibi dağılmadı? Kardeşim Ronaldinho derler bana. Ronaldinho'luk yaptırmayın bana. Şşş. Bakın hele. Fırında ne pişiriyorsun oğlum? Haritanın altında diamond falan var mıydı lan? Ne oluyor lan? Yey. Yazık la. Tamam anlaşıldı bu şeymiş. Reislerden. Hop bum. <laughs> Altı da buradan. Devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doğru doğru doğru. Konuşamadım. Beşinci partımızdı bu bizim. Hadi bakalım. Oo, normal olmuş. Hemen bir de gitmeliyim. Normal modda bana chestplate verecek mi acaba bu sefer? Aa verdi, hem de Gapple. Oo, Diamond kılıç da verdi. Koş oğlum hemen. Her şey mide koş. Her şey mide koş oğlum.
Oh, mide koş. Mide koş Erşen, mide koş. Mide koş. Koş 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 koş. Mide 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 koş. Evet işte bu. Şunu da ye. Bunu da böyle yap. üç de dört de böyle bir şeyler yap. Ayakkabıyı da al. Bunu da getir. Arkamdan gelecek mi o? Geldi, kafalığı giy. Şunu çıkart. Bir chest plate falan yok mu? Bunu da al. iki de üç dört beş de. Hmm. Uh, vallahi oh işte bu. İşte bu abi, işte bu. Harika bir şey detaysın sen. Bu kadar ya. Alıyoruz abi. Mid, mid alıyoruz abi. İşte bu, oh be, fullendik. Fullendik abi. Full'e yakın olduk. Vallahi full'e yakın olduk. Çok mutluyum şu anda be. Aa, onda da pantolon varmış. Vallahi pantolon da aldık mı müthiş oluruz ha. Eh, okumuz yok. Var mı burada ok falan? Ok falan var mı? Var olmaz mı ya? Bum. Oo, havada bir tane daha vurdum. Havada bir tane daha vurdum vallahi. Çok güzel oldu. Abi böyle. Böyle mid, midi alacağım ya. Çok güzel oldu. Ne yaptın? Gelmek istiyor musun? Ben middeyim. Ya bir dakika sonra bir de şeyler yenilenecek. Bu malzemeler yenilenecek. Çok tatlı olacak. Ya. Çok güzel değil mi? Ha, tamam. Şeyden bakıyormuş. Bedline'ın falan filan mevzuları da var ya. Bum. Bum. Geleceksen gel. İki golden apple var. O kadar midi aldık falan. <laughs> beş part Skywars. Çok güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum.